Tek atarım abi biliyor musun sana? Bir koy bir koy.
Bana tek atamazsın abi. Full canım var.
Benim de full canım var.
Oğlum vurma bak, vallahi vururum. Taşınıyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs> Dur. Ev yanıyor lan. Ali abi aşağıdan evi yakıyor.
Oğlum laz.
Bitireceğim tamam. Tamam.
Laz eşyalarım yanıyor.
Ali abi sandıklar yanacak. Ali abi sandıklar yanacak.
Ali abi sana dedim yakma diye, daha önemli şeyler var burada. Aa ölüyorum.
Harbi mi diyorsun?
YBJ çok önemli bir şey yapmak zorundayım.
Öldüm ben bu arada.
Oy o ne lan?
İtemler yanacak. Çocuğun itemleri yanacak. Dur. Su dök, su dök, su dök.
Eyvallah kanka.
Ya Laz Allah belanı versin ya.
Sağ ol Nonolive.
Bir salmadın, eşyaları alaydım öyle yakardın ya.
Oğlum suyla su bu.
Sağ ol kanka.
Pardon. Su nerede?
YBJ itemlerin aşağı düştü. Alıyorum itemleri. <laughs>
Ya arkadaş Laz'dan da aldık şeyimizi, nasibimizi ya.
Sen yanarak mı öldün lan?
Ya bir dur dedim mi?
İtemlerin yandı. İtemlerin yanıyor yukarıda oğlum. İtemlerin yanıyor.
Ciddi misin?
Kara pipiyi kurtardım. Kara pipi kurtuldu. Al kara pipiyi vereyim.
Ay ben de yanıyorum.
Abi nasıl yanar ya? Bir sürü şey vardı. Tamam.
Oğlum ev yanıyor. Merdiven yandı.
Ya Laz ya. <laughs> Abi sen niye yapıyorsun böyle bir şey ya?
Ay abi bu ne kadar hızlı yandı lan. Ben hiç tahmin etmedim böyle hızlı yanacağını.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben de yanıyorum lan. Oha.
Abi niye böyle bir şey yaptın durduk yere, ben anlamadım ki. Bir durmadın ki ya. Ya öf.
Çok garip. Tam yanmıyor, yanmıyor.
Abi ne yanmıyor, eşyalarım yandı benim ya.
Hay.
Oğlum her şey yandı Ali abi. Ne diyorsun artık adam eşyaları kara pipi kurtuldu bir tane. YBJ al kara pipiyi vereyim.
Hangi yaş?
At.
Bunların içi dolu.
YBJ arkana gel bak.
Ya Laz eşyalarım yandı.
Aşağıdayım aşağıdayım.
Öldüm de eşyalarım yandı ya.
Kara pipi var burada bir tane gel. Al.
Kara pipi ne ya?
Abi YBJ'nin kurtulan tek eşyası kara pipi.
Tamam şu.
Oğlum bu sandıkların hepsi dolu. Manyak mısın?
Laz sandıklarım değil, eşyalarım yandı diyorum. Üstümdeki itemler yandı diyorum. Anlamıyor ki herif.
Üstündeki itemler. Ha onlar nasıl yanıyor lan?
Hepsi yanmadı ya, çoğu kurtuldu.
Hmm.
Da yani yakma dedim sana, bir dur dedim da eşyalarım var dedim, çok önemli da niye
YBJ
Ama çok hızlı yandı ya.
dinlemiyorsun?
Ben ilk defa ev yaktım Minecraft'ta. Çok hoşuma gitti. Ama pardon.
ben de bundan sonra ev yakalım mı Ali abi ikimiz?
Ya abi
Hayır hayır.
İkimiz böyle server'ın altına yakalım mı?
herkesten ayrı darbe yiyoruz ya.
Oğlum şaka gibi ya. Ne güzel yandı lan. Pardon ya.
Ben nasıl burada şimdi eşyaları toparlayacağım? Taşınıyorum dedim, bir dur taşınaydık ya.
Tamam tamam halledersin ya.
Ya ne halledersin ya?
Onlara hiçbir şey olmamış ya. Bu arada Lord yapmış. Lord yapmış seni. Chat öyle diyor.
Lan Lord bir şey yakmadı ya.
Yani chat öyle diyor.
Ya yangın söndürüyorum ben arkadaşlar.
Senin chat'in diyor.
Ben bir şey yapmadım lan.
Ya Lord yüzünden öldüm bu arada.
Lord yanlışlıkla yapmış seni.
Yani aslında burada herkesin bir parmağı var abi.
Hayır hayır.
Burada herkesin
Enzel daha vurmuyordu. Canım iki kalp kalmıştı.
Lan Lord yanlışlıkla yaktı beni.
Ya Lord yakmadı, arkadan değdi de yandı da arkam yandı.
Ha, tamam tamam. Okey.
Ben canlı şahit oluyorum, insanlar nasıl anlasın onu? Bakayım ne yapacaktım ya. Şunu da şunun içine at.
Şunları.
Oğlum Laz'ın evini yak diyorlar. Ben bir şey yapmadım ki. Bu evler ya zaten yanacaktı. Şu anda hiçbir şey yapmadım ben.
Yay burada.
Bu arada çok güzel yandı chat.
<laughs> Harbi çok güzel yanmadım Ali abi.
Vallahi.
Abi bir durmadınız, ben yakaydım ya.
Sağlam yandı yani.
Hani benim bütün olayımı çaldınız ya. Laz sen çaldın gerçi.
Oğlum ben
Bir dur dedim, ben yakacağım dedim ya.
Ben yangını söndürmeye geldim YBJ. Nerede yangın var?
Daha abi. Yangın burada yok. Buraya niye su koyuyorsun ya? Allah belanı versin.
İtfaiyeyim ben.
En yangın olmayan yere su koydu herif ya.
<laughs>
Neyse dur. Başka ne lazım abi bana? Burada.
Aa ben senin başka bir sandığını buldum. Burada gizli sandığın var ya herhalde ağaç evde. Bu sandığı gördün mü?
Abi dur.
Bu sandığın içinde ne var?
Orada hiçbir şey yoktur ya. Şurada eşyalarım var mıydı?
Bakayım mı dur.
Çok önemli şeylerim yokmuş.
Hiçbir şey yok bunda. Ben buradaki yangını söndürüyorum senin için.
Kalkan da kalsın burada. Ya lanet olsun bu ev ya. Yarardan çok zarar getiren bir lanet ev.
tamam ben diğer tarafı da yaktım bu arada.
Ya bir yakma yakma. <laughs> Tamam yak ya. Anasını dik buraların.
Yaktım yaktım.
Yakalım mı Ali abi?
Yakıyorum zaten.
Her yeri yak.
Çok güzel yakıyorum.
Tamam dur, şalter kutuları.
Oğlum
Aa şeyler yanmıyor. Bunlar yanmıyor çünkü bunlar nedir odunu?
hayır nedir o?
Oha.
Aa evet doğru.